Hikayemiz başlıyor. Çocuk 6 yaşındaydı. Babası kontrol sistemine gelmiş bir insan. Bir gün üstünü değiştirip bu hale gelmişti. Çocuğun aynısı gelmişti. Orada bir sorun olduğunu görmüştü. Tut tut tut. Gitmişti. Ölmeden gidecekti. Gidiyordu. Paraları ala ala mutlu mutlu gidiyordu. Ama birden kolu açınca bir merdiven açıldı. Bu merdivene çıkmak çok tehlikeliydi. Çünkü hayır, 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 hayır. Babası ölmüştü. 6 yaşına gelmiş çocuk.
Köpek yumurta çalmış kümesten bak.
6 yaşındaki gelmiş çocuk babasını arıyordu. Sadece babasının heykeli vardı. Baba, baba, koştu baba. Baba, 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 baba. Konuşmuyordu. Annesi de ölmüştü. Artık yalnız bir hale kalmıştı. Ama 6 yaşına geçtiği için her şeyi kendisi yapabiliyordu. Başarısız olduklarını da düzeltebiliyordu. Babasını da hastaneye götürüp kurtarabilirdi. Anne sen kimsin? Benim yaşıma gelmişsin. Ben de 6 yaşındayım. Ben kaçar. Sen de çok küçüksün. Ne?
Sen benim kahramanımsın. Baron, sen olmasaydın ben hala kafesin içinde tıkılmış olurdum. Ben seni kurtarmadım ki oradan. Babam kurtarmış olur galiba. Aa, sen kimsin? Fedakarlık erdemliliğin koşuludur. Hayır ya, ben seni kurtarmamıştım. Ben ay kurtarmayı bile bilmiyorum. O yüzden kurtaramadım. Kurtarmak çok isterdim. Ama kurtaramadım işte. Daha sonra oraya çıkan çocuk oradaki olan tuşun olduğunu biliyordu. Daha sonra büyük, büyük topları atan çocuk onlarla oynamaya başladı. Oraya gideyim. Çok eğlenceli. Bugünkü hikayemiz bitti. Görüşürüz. Bye.